Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece.
Aşık Veysel. Madem ki görüyorsunuz, o vakit hoş görün diyen, elinde sazı, kalbinde sözü, kendini tüm dünyaya sevgiyi ve hoşgörüyü yaymaya adayan Aşık Veysel Şatıroğlu, bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya gelmiştir.
Ben Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde bin sekiz yüz doksan dörtte dünyaya gelmişim.
Annesinin adı Gülizar, babasının adı Ahmet olan Veysel, iki kız kardeşini çiçek hastalığından kaybettikten sonra yedi yaşında gene aynı hastalıktan gözlerini kaybetmiştir. Babasının on yaşlarında kendisine aldığı bağlamayla önce başka ozanların türkülerini çalmaya başlayan Aşık Veysel'in hayatı bin dokuz yüz otuz yılında Ahmet Kutsi Tecer'le bir şairler gecesinde tanışmasıyla değişir. Çünkü bu tanışma neticesinde Aşık Veysel birçok il dolaşarak şiirlerini ve türkülerini birçok insana ulaştırmıştır. Ömrü yoksulluk ve zorluklarla geçen Aşık Veysel, Cumhuriyeti'nin onuncu yılı için yazdığı destanın yayınlanması ve Sivas Aşıklar Bayramı'nda gösterdiği büyük başarı onu tüm ülkenin tanıdığı bir aşık haline getirdi.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu başarıya kayıtsız kalmayarak bin dokuz yüz altmış beş yılında özel bir kanun çıkararak Aşık Veysel'e ana dilimize ve milli birliğimize yaptığı hizmetlerden ötürü beş yüz lira aylık bağladı.
Vücuten bir gün bakarsın yok olmuş gitmiş, ot gibi kaybolmuş. Ama insan olanlar bir eser bırakırsa o kendini yaşatır. Benim kanaatim böyle.
Beni hor görme, beş günlük dünya, derdimi dökersem derin dereye, dostlar beni hatırlasın, güzelliğin on para etmez, kahpe felek, kara toprak, uzun ince bir yoldayım gibi eserleri hafızalara kazınan ve Türkçeyi en yalın ve güçlü şekilde kullanan ve şiirlerinde verdiği mesajlarla Türk milletine her zaman birlik, beraberliği öğütleyen ve aşık geleneğinin son büyük temsilcilerinden olan Büyük Ozan Veysel Şatıroğlu, yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç günü saat sıfır üç otuzda doğduğu köy olan Sivrialan'da hayata veda etti.
Ben öldükten sonra üzerimde otlar bitsin, çiçekler açsın. Taş kapadır, çimento kapadır, hiç kimse istifade edemez. Yalnız benim toprağım da milletime hizmet etsin.
Can kafeste durmaz uçar, dünya bir han konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın.